Merhabalar. Şu an zeytin bahçesindeyim. Ee, bir durumunu görmek için geldim. Zeytinlerin durumu nasıl? Tahminimden erken kızarmışlar bu yılda. Ee, dallarda seyrek, belli yerlerde var. Belli yerlerde var. Ee, siyah dönmeler başlamış. Mesela şu ağaçta hemen hemen hiç yok. bir iki bir iki. Kocaman ağaçlar ama zeytin bir sene veriyor, bir sene vermiyor. Bu sene yok senesi. Bunları yeşil için toplamak gelmiş vakti. Siyah için biraz daha durabilir. Tahminim yağ için bu sene herkeste az zeytin. Yağ fiyatı bu yüzden çok olacak gibi. Mesela şunda çok var maşallah. Aslında zeytin dediğim böyle olması lazım. Ee, tabii bu da ufaklı biraz. Nasıl büyütecek? Ee, ufaklı kalıyor. Bunları yağlık ya da yeşilin çerezlik hali ufak ufak olduğunda da gidiyor. <clears throat> Mesela şurada siyahlığa dönmüş. Havada çok rüzgar var. Yağmur gelecek. Hemen şöyle toplamak için vakit yaklaşmış. Yani Ekim sonu, Kasım başı gibi hemen topluyorum ben erken hasat için. Tabii biraz kaldığı zaman da Aralık ayına artık o orta hasatla olgun hasata doğru gidiyor. Yeşilken sıktırdıklarımız erken hasat. Arada şu bazı ağaçlar kuruduğu için tekrar patlıyor. Delice gibi oluyor. Daha sonra tekrar aşılanacak. Durum bu şekilde.
Bu sene zeytin fiyatları bakalım nasıldan, nasıl fiyattan başlayacak, açılacak. Şu ağaç çok küçük mesela, büyümüştü. Geçen sene buradan çok güzel yeşil almıştım. Şimdi yine üstünde aslında var. Şöyle denemek için denenebilir. Aslında gelip böyle bir tadımlık toplayacaksın. Yarınki hava durumuna göre bakalım. Belki gelip bir iki kavanozluk yapmak için toplamak isterim. Ee, ilk hasattan tabii üretici olarak kendimiz yemek çok ayrı bir zevk, çok ayrı bir mutluluk. Siyahlar için biraz daha durması gerekir. Bakalım. Babadan kalan tarlamız. Burada bir otuz dört ağacımız var. <clears throat> Bu sene az. Hayırlısı diyelim. Bu bahçe bu şekilde. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun.